Yeni konuyla devam edelim. EBOB, ekok. Tanımlarıyla başlayalım. EBOB iki ya da daha fazla doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne, bu doğal sayıların en büyük ortak böleni denir ve EBOB şeklinde ifade edilir demiş. A ve B doğal sayılarının EBOB'u x'e eşit ise EBOB yazıp parantez açıyorsun. A B eşittir x şeklinde gösterilir diyorsun. Bu gösterim önemli. Bunu bilmek zorundayım. Şu tanıma gelip tanımı bir tekrar inceleyelim. Tanım ne diyor? EBOB demek aslında kelime açılımı en büyük ortak bölen. Bunu unutmuyorsun. Tüm konu, tüm mantık buradan ilerleyecek. En büyük ortak bölen. Yani sen ne arıyorsun? Bölen. Bölen bulmayı ilk videoda bahsetmiştik. Burada örnekte yirmi dört ile otuzun EBOB'unu istemiş. İlk önce biz bunların bölenlerini bulalım. yirmi dördün bölenleri geçen videoda bahsetmiştik. Nasıl buluyorduk? Hangi iki sayıyı çarptığımda yirmi dördü elde ederim. Aslında bunu arıyorum. Yazalım. bir ile yirmi dördü çarptığımda yirmi dört olur. Başka iki ile on iki. Başka üç ile sekiz. Başka dört ile altı. Var mı? Başka kalmadı. Bu kadar. yirmi dördün bölenleri bunlarmış. Aynısını otuz için yapalım. Yan tarafa değil, altına yazalım. otuzun çarpanları. bir çarpı otuz. Başka ne olur? iki çarpı on beş. üç çarpı on. dört, beş olmaz. dört olmaz. beş çarpı altı. Başka da yok. Şimdi bölenleri buldum. Ne diyordu tanım? Ortak bölen. Hem yirmi dördü hem otuzu bölen sayılara bakıyorum. Birler ortak. İkiler ortak. Üçler ortak. Altı ortak. Başka var mı? Yok. Bunların nesini arıyorum? En büyüğünü. En büyük olan nedir? altı. Yani yirmi dört ile otuzun EBOB'u neye eşitmiş? altı. yirmi dört ile otuzun EBOB'u altıya eşitmiş. Bu mantık önemli. Ne arıyoruz? EBOB bölendir. Hangi bölen? Aradığım iki sayının ortak bölenidir. Bu ortak bölenlerin de en büyüğüdür. EBOB'ta ne yapıyorum? Bu iki sayının parçalarıyla uğraşıyorum aslında. Peki ben bunu çizgi yöntemiyle nasıl çözerim? Birlikte inceleyelim. Şurayı bir sildik. Bakalım. Az önceki videoda yaptığımızın aynısı. Şu kısma sadece asal sayılar gelecek şekilde yirmi dört ve otuzu çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldük. En küçük asal sayı iki.
yirmi dördü ikiye böldük on iki, otuzu ikiye böldük on beş. ikiye böldük on ikiyi ikiye böldük altı. on beş ikiye bölünür mü? Hayır. ikiye bölünmüyorsa aynen yazıyorum. altı. ikiye böldüm üç. on beş ikiye bölünmez. Yine on beş yazdık. Artık her ikisi de ikiye bölünmüyor. O zaman ne yaparız? üçe böldük. üç. Pardon, şöyle yazalım. üçü üçe böldük. bir. Hatta yine aynı kalem alalım. on beşi üçe böldük. beş. beş üçe bölünmez. beşe böldük. bir. Ben burada ne arıyorum? İkisini de bölenlerini. Zaten bu sayılar hep yirmi dört ve otuzu bölen sayılar. Bunların hangilerini arıyorum? Ortak olanlarının en büyüğünü. Şimdi ortak olanlara bakıyorum. Hem yirmi dörde hem otuzu bölen sayılar hangileri? Bak şu iki ikisini de böldü. Ama bu iki on beşi bölemedi. Buradaki iki on beşi bölemedi. üç hem üçü on beşi böler. beş biri bölemedi. O zaman her ikisini de bölen sayılar nedir? iki ve üç. Çarptığın zaman ne gelir? altı. Biz ne bulmuştuk az önce EBOB yirmi dört ile otuzu? altı. Yandaki örneğe de bakalım. Yine aynı şekilde ikiye böldük. dokuz ve yirmi bir. Her ikisi de artık ikiye bölünmez. üçe böldük. dokuzu üçe böldün üç. yirmi biri üçe böldük yedi. üçe böldük bir. yedi üçe bölünmez yedi. yediye böldük. yediye böldük bir. Her ikisini de bölen sayıları düşünüyorum. Ne var? Şu iki her ikisini de böldüm. Buradaki üç her ikisini de böldü. Ama buradaki üç ve diğer yedi her ikisini de bölmedi. O zaman on sekiz ile kırk ikinin EBOB'u da iki çarpı üçten altı gelir diyoruz. Mantık bu şekilde. Bunlara dikkat edin. Burada bir uyarımız var. Bakalım, demiş ki üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılmış iki sayının EBOB'unu bulurken. Örneğe bakalım. yüz altmış sekiz ve yirmi sekizden bahsetmiş. Bu tarz sorularda bunların EBOB'unu istiyorsa bir kere ikisinde de ortak olanı alıyorum. Bak yedi her ikisinde de ortak. Bunu aldım. Sonra üç var mı her ikisinde ortak? Yok. üçü alamam. ikiye bakıyorum, iki ortak ama bu iki üzeri üç, bu iki üzeri iki. Hangisini alacağım? Üstlerden küçük olanı. Üstlerden küçük olanı, yani iki üzeri ikiyi almam gerek. iki üzeri iki de nedir? dört. O halde yüz altmış sekiz ve yirmi sekizin EBOB'u yedi çarpı dörtten yirmi sekiz olur diyoruz. Yani yirmi sekiz sayısı hem yirmi sekizi hem de yüz altmış sekizi bölmek zorundadır. Gelelim ekok'a. EBOB'un şimdilik tanımını ve nasıl bulduğumuzu verdik. EBOB'un yeni nesil sorularını ve soru tarzlarını bir sonraki videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.
Gelelim ekoka. Şimdi ekokun tanımıyla başlayalım. Ekokta bana verdiği iki sayının ortak katlarının en küçüğüne. Yani ekokun açılımı harf harf düşün. En küçük ortak kat. En küçük ortak kat. Bir önceki neydi? EBOB. EBOB'taki B neydi? Bölen. Ben EBOB'ta bölen arıyorum. Ama ekokta ne arıyoruz? Kat. Ekokta kat arıyorum. yirmi dört ile otuzun ekokunu bul demiş. İnceleyelim. Bunların nesini alacağım artık? Katını. Yazıyorum. yirmi dördün katları. yirmi dördün bir katı yirmi dört. yirmi dördün iki katı kırk sekiz. yirmi dördün üç katı yetmiş iki. yirmi dördün dört katı doksan altı. yirmi dördün beş katı yüz yirmi. yirmi dördün altı katı yüz kırk dört. Bu böyle gider. otuza gelelim. otuzun katları. otuzun bir katı otuz. iki katı altmış. üç katı doksan. dört katı yüz yirmi. beş katı yüz elli. Bu da böyle devam eder. Benden bunların ortak olanını ve en küçük olanını istiyor. Hem yirmi dördün hem otuzun katı olan sayı ne var? yüz yirmi. yüz yirmiden daha küçük var mı? Yok. Demek ki yirmi dört ve otuzun ekoku da kaça eşitmiş? yüz yirmiye. yüz yirmi sayısına eşitmiş. Ekokta ne yapıyorum? Kat alıyorum. EBOB'ta ne yapıyorum? Bölen alıyorum. Peki gelelim ekoku çizgi yöntemiyle çözmeye. Ekoku çizgi yöntemiyle nasıl çözeriz? Bakalım. Şöyle gelelim tekrardan. Ekoku çizgi yöntemiyle çözme. Aynı mantık. Yine çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böldüm. on iki, on beş. ikiye böldüm. altı, on beş. ikiye böldüm. üç, on beş. ikiye bölünmez. üçe böldüm. bir, beş. üçe bölünmez. beşe böldüm. bir. Şimdi ben burada ne arıyorum? Ekok. Ekok'ta tüm çarpanları çarpmam gerekir. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş, yirmi dört ve otuzun ekokunu bulur. Çarpalım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört kere beşten de yüz yirmi. Biz ne bulmuştuk? yüz yirmi. yirmi dört ve otuzun ekoku yüz yirmi olur diyoruz. Aynısını on sekiz ve kırk iki için yapalım. on sekizi ve kırk ikiyi ikiye böldük. dokuz, yirmi bir. ikiye bölünmez. üçe böldük. üç, yedi.
üçe böldük bir, yedi. üçe bölünmez. yediye böldük bir. Bunun ekokunu bulurken de bu sefer bu sayıları çarpıyorum. iki çarpı üç çarpı üç çarpı yedi. Çarpalım. iki çarpı üç altı. altı çarpı üç on sekiz. on sekiz çarpı yediden de yüz yirmi altı. on sekiz ve kırk ikinin ortak katı yani ekoku olur diyoruz. Burada güzel bir uyarı var. Bunu yeni nesil sorularda kullanacağız. Bence eğer not alıyorsanız bunu kesinlikle yazın. İki sayının çarpımı o sayının EBOB'larının ve ekoklarının çarpımına eşittir. Şimdi biz yukarıda neler bulmuştuk bir hatırlayalım. yirmi dört ile otuzun EBOB'u altı idi. Şimdi burada inceleyelim. yirmi dört ile otuza bakarsak yirmi dört çarpı otuz. EBOB'larını kaç bulduk? altı. Ekoklarını kaç bulduk? yüz yirmi. Bana diyor ki bu ikisi eşittir. Sayıların çarpımı EBOB ve ekoklarının çarpımına eşit olmak zorunda. Önemli kullanacağım bir kural. Yıldızladık. Şimdi gelelim günlük hayatta EBOB, ekok. Şöyle tam sayfa alalım. Bence burayı yazın ya da ekran görüntüsü alın. Bunları şu paragraf ve şu paragrafı yeni nesil sorularda çokça kullanacağız. EBOB'tan başlayalım. EBOB bölen değil miydi? Bölmek. Sen bir şeyi böldüğün zaman ne yaparsın? Bir bütünden, şöyle bir bütünüm olsun. Bunu böldüğüm zaman ne yapıyorum? Büyük parçadan küçük parçalar elde ediyorum. O zaman büyükten küçüğe giderken neyi kullanmam gerekir? EBOB'u. Mesela şişede, çuvalda ya da benzeri kaplarda bulunan malzemeler daha küçük kaplara aktarılırken kaç tane kullanılır? Bunu kullanırken EBOB bulman lazım. Kumaş ve çubuk gibi malzemelerin eşit uzunlukta olacak şekilde kaç parçaya ayrılabileceği EBOB kullanılarak bulunur. Mesela iki tane çubuğum olur. Tamamen sallıyorum. Birisi yüz elli metredir, birisi yirmi yedi metredir. Bunları eşit uzunlukta olacak şekilde en az kaç parçaya bölebilirim tarzında bak. Kö-, soru kökünde bölmek varsa, soru kökünde bölmek varsa ne yapıyorsun? EBOB kullanıyorsun. Gelelim EKOK'a. EKOK'ta küçükten büyüğü bulmak değil miydi? EKOK'un K'sı neydi? Kat. Bunların katlarını arıyorum. Yani küçükten büyüğe giderken EKOK kullanıyorum. Mesela farklı zaman aralıklarıyla nöbet tutan iki doktorun ortak nöbet tuttuğu gün. Mesela birinci doktorumuz, birinci doktorumuz beş günde bir nöbet tutuyordur. Birinci doktorumuz beş günde bir nöbet tutuyordur.
Şöyle yazalım. İkinci doktorumuz yedi günde bir nöbet tutuyordur. Bunlar ilk nöbetlerini pazartesi günü tuttuysa beşinci nöbetlerini birlikte ne zaman tutarlar gibi sorular sorduysa ne yapıyorsun bak? Birincisi beş günde bir tutuyorsam beşte, onda, on beşte tutar. İkincisi yedi günde bir tutuyorsa yedide, on dörtte, yirmi birde tutar. Ne yapıyorsun? Kat arıyorsun. Kat arıyorsam neyi kullanmam gerekiyor? Ekok kullanmam gerekiyor. Mantığını iyi kavrayalım. Devam ettik. Fıstık, kalem, şeker ve boncuk gibi nesneler sayılırken artan ya da sınıfta öğrenciler sıralara oturtulurken ayakta kalan, ayakta kalacak olan toplam öğrenci sayısı ekok kullanılarak bulunur demiş. Bu kısımları dediğim gibi ben olsam not alırdım, yazardım. Çünkü yeni nesil sorularda bunlar geliyor. Bazen soruya bakıyorsunuz ve EBOB mu kullanacağım, ekok mu kullanacağım karıştırıyorsunuz. Şu iki paragrafta neyle neyi kullanacağımız çok net bir şekilde anlatılmış. Gelelim aralarında asal sayılar. Şimdi asal sayıları bir hatırlayalım tekrardan. Birden ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayıları asal sayılar diyorduk. Mesela kaçtan başlıyordu bunlar? ikiden. Sonra ne vardı? üç. Sonra beş, yedi, dokuz olmaz. Mesela dokuz hem dokuza bölünür hem üçe bölünür. Ama ne gelir? on bir, on üç, on yedi. Bunlar kendileri asal sayılar. Öyle değil mi? Bunlar asal sayılar. Sonsuza kadar gider. Kaça kadar gittiğini bilmiyoruz. Hangi kuralla gittiğini bilmiyoruz. Şöyle yapalım. Ama aralarında asallık böyle bir şey değil. İki sayının aralarında asal olması için bunların asal sayı olmasına gerek yok. İki sayıyı ortak bölenleri yoksa asal sayıdır diye isimlendirebiliriz. Mesela hangi sayılar asal sayı olabilir? Birisi altı olsun, diğeri on bir olsun. altı asal sayı değildir ama hem altıyı hem de on biri bölen bir sayı olmadığı için altı ve on bir aralarında asal sayılardır. Başka bir örnek verelim. Biri beş olsun, diğeri on beş olsun. Mesela beş asal sayı ama beş ile on beş aralarında asal olmaz. Çünkü on beş beşe bölünür gibi. Gitti. Başka örnek verelim. Birisi sayılarımızdan birisi on beş olsun. Bir diğeri on altı olsun. on beşte on altıda asal sayı değildir. Ama on beş on altı aralarında asaldır. Çünkü on beşi bölen sayılar neler? on beşi bölen sayılar bir, üç, beş, on beş. on altıyı bölen sayılar bir, iki, dört, sekiz, on altı. Bunlardan ortak olan sadece ne var? Sadece bir var. Birden başka ortak bölen yoksa ne diyoruz? Aralarında asal diyoruz.
Bunun bir kuralı daha var, bir uyarısı. Birden başka ortak böleni olmadığı için aralarında asal olan sayıların E B O B'u bire, ekoku da bu sayıların çarpımına eşittir. Şimdi mantıken E B O B bölen demek değil miydi? E, on beş ile on altıyı bölen, ortak bölen bir sayı var mı? Yok. E, EBOB nedir? Ortak bölendir. Ortak bölen bir şey yoksa bu ne olur o zaman? bir. Çünkü bir her ikisini de bölen tek sayı. Ekok da bunların katı olmak zorunda değil mi? E, ortak bir katı olmadığına göre bunların çarpımı ekokunu verir. Yani ekok on beş ve on altıyı arıyorsak ne yapmam gerekir? on beş çarpı on altı yapmam gerekir. on beş çarpı on altıdan da iki yüz kırk gelir. Tek tek hesaplamamıza, çarpanlarını ayırmamıza gerek yok. Eğer aralarında asalsa ekokları çarpımına, EBOB'ları ise bire eşit çünkü başka bir bölenleri yok. Gelelim bir diğer uyarımıza, hatta son uyarı. Bir sayısı diğer sayıların her biri ile aralarında asaldır. Güzel bir özellik. Kolay. Şöyle yapalım. Her biri ile aralarında asaldır. Neden? Şimdi aralarında asallığın tanımı neydi bir hatırlayalım. Aralarında asallık ne diyordu? Birden başka ortak bölen olmayacak. E biri birden başka bölen bir şey olabilir mi? Hayır, bir sadece bire bölünür. O zaman, o zaman ben bir ile hangi sayıyı alırsam alayım aralarında asal olmak zorunda. Mesela bir ile on üç aralarında asaldır. bir ile iki, bir ile beş, bir ile yüz. Hangi sayıyı alırsan al aralarında asaldır diyoruz. Şimdi EBOB, ekok aralarında asallık, asal çarpanlara ayırma, doğal sayı çarpanlarına ayırma. Bunları asal çarpan ağacıyla yapma, çizgi yöntemiyle yapma. Bunların hepsini ne yaptık? Birlikte işledik. Genel bir konu anlatımı yaptık. Bir sonraki videoda bunların soru çözümünü yapacağız. Mutlaka izleyiniz.